Kripto Expert kanalından herkese selamlar dostlar. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videoda ayı piyasasından sonra yani Boğa'da favori 4 adet Metaverse coin'im bulunmakta. Bunları sizlerle paylaşacağım. Gerçekten Boğa geldiğinde bu coinlerden oldukça güzel kar edebileceğimizi düşünmekteyim. Zaten ayıyı atlattıktan sonra Boğa'da tüm coinler yavaş yavaş veya hızlı hızlı yükselmeye başlayacak. Önemli olan da ayıdan boğaya geçerken önceden alabilmek. Şu anda görmüş olduğunuz gibi toplam kripto market cap'imiz 900 milyar doların altına düştü. Anlık olarak Bitcoin 20.000 dolar bandında gezmekte ve büyük ihtimal yeniden bir 18K'ları 19K'ları deneyecektir diye düşünmekteyiz. Sağlam bir geri çekilme yaşayacağını düşünmekteyim dostlar. Zaten dün de Telegram grubumuzdan paylaştım. Bir düşme geri çekilme bekliyorum diye. O zaman 20.500 dolar civarındaydı. Anlık 20.100 dolar civarında. Ethereum'a bakacak olursak anlık 1115 dolarda. %80'in üzerinde bir düşüş yaşadı. 4800-4900 bandından 800 dolarlara kadar geri çekilme düşme yaşadı. Hemen hızlı bir şekilde 4 adet favori Metaverse coin'im bulunmakta dostlar. Yavaş yavaş almaya, yavaş yavaş biriktirmeye başladım. Gelecek için, boğa için. İlk coin'imiz görmüş olduğunuz gibi Kick VR. Zaten bunu ilk çıktığında da belirtmiştim. Güzel kazançlar elde etmiştik. Şu anda sağlam bir düşme yaşadı. Toplam market cap'i 154 milyon dolarda, 24 saatlik hacmi ise 23 milyon dolar. Hemen bulunduğu marketlere bakalım. Gate.io, KuCoin, Huobi Global, LBank, MXC gibi borsalarda bulunmakta. Ayrıyeten yakında Binance'in de listeleyeceğini düşünmekteyim. Kick gerçekten güzel bir proje. Hemen zamanda geldiği en yüksek noktaya bakalım. Zamanda geldiği en yüksek noktaya baktığımızda 1.20 dolar olduğunu görmekteyiz. 1.20 doları Gate.io borsasında listelendikten sonra görmüştü. 7 ay olmuş dostlar. Önümüzdeki boğada bence kendi rekorunu egale edecektir. Çünkü gerçekten güzel bir proje. Hemen ikinci projemize geçelim. İkinci projemiz Somnium Space Cubes. Bunu da Telegram grubumuzda ilk paylaşanlardan biriyim. Gerçekten sağlam yükselmeye yaşadı. Daha sonra Bitcoin'in düşmesiyle, ayı piyasasının gelmesiyle sağlam geri çekilme yaşadı dostlar. Henüz market cap'i 18 milyon dolarda. 24 saatlik hacmi ise 126 bin dolar. Bulunduğu marketlere bakalım. Gemini, Uniswap, CoinEx gibi borsalarda bulunmakta. Yakında listeleme haberleri gelir. Büyük ihtimal ayının geçmesini beklemekteler. Zamanda geldiği en yüksek noktaya bakacak olursak 7 ay önce 69 doları görmüş bir coin anlık 1,5 dolar civarında %97'lik bir düşüş yaşamış. Bu kadar yükselir mi bunu bilemem ama gerçekten 10 dolar civarını hak eden bir coin. Hemen 3. coin'imize geçelim. 3. coin'imiz Mole Productions. Anlık 0.014 dolarda. Toplam market cap'i 4 milyon dolar. Son 24 saatte ise 1,5 milyon dolarlık hacmi bulunmakta dostlar. Hemen bulunduğu marketlere bakalım. Uniswap, MXC, PancakeSwap, Probit Global'de bulunmakta. Gate.io gibi borsalarda listelenebilir açıkçası. Zaten bu projenin arkasında da KickVR bulunmakta. Gerçekten sağlam ve güzel bir proje. Önümüzdeki boğada minimum 10x beklemekteyim bu coin'den de. Arzına bakacak olursak maksimum 400 milyon adet. Hemen zamanda geldiği en yüksek noktaya bakalım. 8 ay önce 0.28 doları görmüş. Şu anda 0.014 dolarda. Ayı piyasasının gelmesiyle tüm altcoin'ler %90 üzerinde düşüş yaşadılar. Bu coin'de de %95'lik bir düşüş bulunmakta. Dediğim gibi önümüzdeki boğada bu coin'den 10x bekliyorum açıkçası. Gerçekten güzel bir coin. Yatırımcıları ve destekçileri oldukça sağlam kişiler. Hemen dördüncü ve son altcoin'imize geçelim. Son altcoin'imiz görmüş olduğunuz gibi OVR dostlar. Anlık 0.83 dolarda, toplam market cap'i 21 milyon dolarda. 24 saatlik hacmi ise 2,5 milyon dolar. Maksimum adeti 110 milyon. Oldukça düşük açıkçası. Bulunduğu marketlere hemen bakalım. KuCoin, Gate.io, Uniswap, MXC, PancakeSwap gibi borsalarda bulunmakta. Zamanda geldiği en yüksek noktaya bakacak olursak 4.12 doları görmüş ve ayı piyasasının gelmesiyle %80'lik bir düşüş yaşamış zirvesinden. Boğada bu coin'in de uçacağını düşünmekteyim. Henüz bir şey söylemek için çok erken dostlar. Bu videoda 4 adet favori Metaverse coin'imi sizlerle paylaştım. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Dediğim gibi Bitcoin'de bir düşme daha bekliyoruz. Düşme yaşandıktan sonra yavaş yavaş alımlarımıza başlayabiliriz. Şu anlık alım yapmak için bence erken. Biraz daha beklemekte fayda var. Dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ayı piyasasından sonra boğada bu 4 adet coin'den gerçekten sağlam şekilde kar elde edebileceğimi düşünmekteyim açıkçası. Favori 4 adet Metaverse coin'imi sizlerle paylaştım. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın.